Bu bayram o kalabalık bayram sofralarına oturmadan,
Kucaklaşmadan,
El öpmeden,
Şeker toplamadan,
Kolonya dökmeden,
şeker tutmadan,
Bayramlık elbiselerimizi giyip şöyle bir salınmadan,
Sarma tatlı börek üçlüsüne doymadan.
Harçlık almadan, harçlık vermeden.
Gurbette ülkemizden çok uzakta olsak da.
Sevdiklerimizle sohbete doymadan geçecek.
Ama olsun, gönüllerimiz bir, ayrı yerlerde yine bir olacağız.
Birbirimizden uzakta geçirdiğimiz son bayram olması umuduyla.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.